Merhaba arkadaşlar. Atık malzemelerden kitap ayracı yapmaya ne dersiniz? Malzeme olarak kurutulmuş bitkiler ve şeffaf dosya poşeti kullanacağız. Öncelikle dosya poşetinden bir şerit keselim. Arasına bitkileri sıralayalım. Ütüyle presleyelim. Varsa delgeç, yoksa metal uçlu bir aleti ısıtıp delik açalım. Son olarak kurdele takıp kullanıma hazır hale getirebilirsiniz. Bir de alışveriş poşetiyle deneyelim. Kağıttan istediğiniz şekli kesip kalıp oluşturabilirsiniz. Çizdiğimiz kalıbı özenle kesip çıkaralım. Bitkileri yerleştirelim. Yine fırın kağıdı kullanarak ütüyle presleyelim. Isıdan kaynaklı şekil bozukluğu olursa makasla düzeltebilirsiniz. Delik açıp istediğiniz bir malzemeyle detay ekleyebilirsiniz.
Bol bol kitap okumanız dileğiyle. Sağlıklı günler.